Bugün sizlerle beraber kelime oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım.
Kakınak niye bahsetmiyorsun? Alpler ben de varım Eray. Özlediniz mi bari beni? Roblox Eray'ına abone olmayı unutmayın. Ne oldu, öldün mü? Yenildin mi? Okey. Felaket. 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 2, 1. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu oyunu oynuyoruz. Bir tane oyun içinden oynuyoruz. Bunu da Roblox gibi düşün yani. Roblox gibi düşünün.
Bunu biraz zor buldum da neyse arkadaşlar. Devam edelim.
Evet, yanımda Kaan var. O yüzden ses karışması yine olabilir. Aynı yerde oynuyoruz çünkü. Evet, hazır mısınız? Birinci yer tamamlandı.
Ağaç yaptık.
Of. Arkadaşlar bu arada biraz ilerleyip video çekmek istedim ki sonuçta zorlaşsın biraz.
Sonra
Biz zor seviyoruz.
A yaptık.
Şurayı kırsam arkadaşlar şimdi devrilir. Devrilmedi artık. Arkadaşlar hayır, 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 hayır arkadaşlar.
Çay yaptık. Evet. O arkadaşlar kelime oyununda güzel ilerliyoruz.
Evet arkadaşlar ben ilerleyip
Bu neymiş?
geldim. Videodayız biz. Evet arkadaşlar. Aa dur bir dakika. Durun arkadaşlar. Şey yapalım, kaydetme işini yapalım mı? Aa o alttan bir şey kırdım yanlışlıkla düştüm. Hadi şey yapalım. Çeviriye. Sen bence sen numarana bakabiliyor musun?
O çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bravo.
Bekle. Ben bakamıyorum. O yüzden seni kaydet buradan bulman yazayım direkt.
Bakalım. Hayır, çevirmek istemiyorum.
Sen numaranı biliyor musun?
Daha bakalım ne kadar ilerleyeceğiz.
Sen bilmiyorsun.
Ben de bilmiyorum.
Bakamıyor muyum?
Bakayım mı? Bakmayı denedim. Ben ne yaptım? Bir bak sabah. Bir bak.
Ne yapabiliriz?
Dur bir dakika, ben bir annemi arayayım.
Ayarlar dedim.
Annemi arayayım. Ben WhatsApp'tan bana bizim numarayı atsın. Ben ona göre sana okurum.
Orkodonu var mı?
Aa, var tamam. QR kodum var. Dur.
Koy.
Okutayım mı?
Sizi kişi olarak ekleyebilir diyor.
Tamam, şurada barkod
Okudum.
okut.
Koyu.
Alo. Ha, alo anne. Şey isteyecektim, numara isteyecektim. Bizim numarayı atmanı isteyecektim de WhatsApp'a gerek kalmadı.
Heh, oldu, bu da oldu.
Tamam, biz de evin oradayız.
Sonraki seviye diyelim bakalım arkadaşlar.
Selin arkadaşıyla voleybola gitti.
Ablamla.
Dar olabilir.
Tamam, görüşürüz.
Orkut.
Yok. Para olmaz. Sonra
Şimdi ne yapacağım?
olabilir sonra.
WhatsApp. WhatsApp. Tabii ki WhatsApp. Aa, internet açayım. Bu şeyler için
Dur.
WhatsApp.
Dur.
Sen beyaz.
Kişilere
Kişilere ekle.
At.
Beni ekle.
Arayayım seni hemen 2 dakika.
Hemen kaydettiğim kesin.
Ne yapacağız arkadaşlar?
Dur arayınca kaydet, aramadan gözükmez mi?
Ne yapabiliriz?
Şuradan mı yapalım?
Ben mi ya söyle kişilere?
Hayır yok.
Yok, henüz olmamış. Şuradan bas. Şunu her zaman.
Numara
Lütfen biraz bekleyin. Kişilere ekle.
90
Heh, ekleyin.
Aa.
Alo, tamam.
mevcut olarak ekle.
Evet.
Ha.
Tamam.
Yapabilir bile.
Elif Snap gönderme. Şu. Yeni kişi oluştur.
Al.
Kaydet.
Ara beni.
Bu biraz zordu.
Ara beni ara.
<laughs> Tamam.
Aha bana geldi.
Güzel olabilir.
Seni nasıl kaydedeceğim?
Sonra arz olabilir.
Şimdi bak şöyle dur. Çevirden arayacağım ben seni.
Ha, kişiler ekle dedi.
Dur.
Var olan kişileri ekle.
O çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar.
Ha, tamam oluyor oluyor.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın lütfen.
Bakın Şurada gerek falan.
Dur bir dakika, arayacağım. Niye aramadı demin? Var. Arama sonlandırıldı.
Team olabilir bir de.
Bekle. Ben seni gördüm.
Ara bir. Heh, tamam oldu.
Heh, evet.
Selamun aleyküm.
Sonraki seviye.
<laughs> Çok saçma şeyler oluyor.
Bakalım.
Salam de. Sana salam.
Salam.
Pek olabilir.
Salam. Aha girdi. Ne oynasam acaba? Ben şunu oynayacağım. Bu videom bu Star City. Devam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Numarayı söylesin. Ben de gireyim mi?
Evet. Gir. Evet arkadaşlar düşecek.
Oha!
Oha.
Evdeki internete Olmuşum.
Ay.
Oo, evdeki internete bağlanmışsınız. Aa, Superbox sizin mi?
Evet.
Aa, ben de başkası getirdi sanırım.
Hangi oyunda?
Bu oyundaymış.
Ben level 7'deyim.
Siz Superbox için para ödüyor musunuz?
No, kaybettim süre.
Aha, level kaçtasın?
Küp. Küp yaptık bir de. Ne olabilir?
7. 17, ben 16'yım.
7 7.
7 mi?
Level 17.
Ha, level 7, level. Bak L, L.
17 level. Ha. 10.
Cap. Yine mi cap?
Ben 16'dayım aferin.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Bu neymiş?
Normal yani, ben bayağı oynadım bu oyunu bugün. Evet arkadaşlar, değdik. Bana ne değdim. Düşmedim. Yes. Evet, gördünüz arkadaşlar. Aa, internetten dolayı reklam geldi arkadaşlar.
Ne olabilir şimdi bu?
Şunu şöyle görmediniz arkadaşlar. Bunları görmediniz. Tamam. Evet arkadaşlar, internet kapat. Arkadaşlar bu oyun zeka oyunu gibi bir şey. Öyle düşünürsünüz ve ben de çok zeki, zekası çok yüksek bir insan olduğum için bunu yapabiliyorum.
Şimdi kim olabilir?
Kaan. Kaan abi.
Aa!
Efendim.
Senin o yüklememi istediğin uzaylı bulma oyunu işte bu.
Tamam, zekam çok.
O acaba nasıl?
Hayır hayır.
Bak vur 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 öldüm. Vur gitsin. Vur gitsin. Bak bu silahla uzaylıları vuruyoruz. Tarayıcı da var. Uzaylı tarayıcısı. Şu an uzaylı mekanına bastım.
Hayır arkadaşlar, arkadaşlar. Ha? Bu nasıl geldi?
Bak uzaylı kral.
Arkadaşlar ben reklam istemiyorum.
Ben sana diyor. Bak.
Hayır denemeyeceğim kardeşim, denemeyeceğim.
<laughs> Ha, sen bir eziksin.
Ah, bunu da bulduk. Şimdi
Evet arkadaşlar.
Bak bir şey yapayım mı?
Failed.
Kill.
kill yaptık.
İlk.
Aferin, başarılı.
Yardım et. Ben de oyunu yüklemek istiyorum.
Şimdi buradan at
Oyunun adı ne?
Aa arkadaşlar bu maçtan sonra başka bir taneye geçiş yapacağız.
olmaz. Oynadı. Kelime oyunu. İnternetsiz kelime oyunu.
Tamam arkadaşlar, başka bir oyuna
Kelime oyunu.
Benimki.
geçiyoruz.
Şu wow şuradaki.
Biz kelime oyunu oynayacağız.
Bay bay.
Bu yükledim.
Hı hı.
Yardım edeyim mi?
Şimdi
Şimdi kelime oyunu mu?
tak yaptık.
Atki. Kita kita. Kita.
Aa dur.
Kıta.
İtka. Ha, ikta.
İki tane.
Sistem, ikta sistemi.
E,
Aa, sonra
Aki aki.
Atik.
Atik. Sonra kit yaptık.
Ka.
Kit. Kit neyle?
Ati. Sonra
Akit. Hayır.
hayır. Kat.
Kat.
Taki taki. Taki.
Katı. Kati. Taki.
Olur. Yok. Olmadı. Ayık.
Akit.
At.
At.
ATK.
Akit.
Atki.
Aki.
At.
Akit. Akit.
Dur.
Kati.
Kati. Sonra burası ne olabilir? Aa, yapmışız.
Akit.
Tik.
Tik.
Tak.
Tok. Tik tak tok.
Aa, ne olabilir?
A.
Atik ya atik. Hayır. Akit. Akit diyorum işte. Bak diyorum yarım saattir.
Şimdi burası.
Ati.
Ati.
Aki. Aki.
Dur.
Aki. Taki. Hayır dur. Tak.
Dur.
Hayır.
Ak.
Aki. Atı. Ati.
Ait.
Ait. Ay.
Ait ne?
Ait yani. Ona ait anlamında. Çok salakça.
Dur. Rabi Omar.
Ne oynayacaksın sen?
Aa, arkadaşlar ne
Ben şimdi onu indiriyorum.
Kelime oyunu.
yapabiliriz?
Words of Wonders kelime oyunu. Ben yapayım mı bir tane?
Al.
İzle.
Ah, buldum. Şunu buldum.
Bira.
Aa, şu olmazmış. Ha.
Bari. Bari bari bari.
Sonra
Bir. Bir. Bir.
evet, çok hızlı yaptık bunu, muhteşem.
Bir tane daha gösteririm.
Ne kadar az para veriyor ya bu oyun.
Yine.
Sonra
Ney? Yine. Yine yine.
Yine.
ha buldum.
Niye niye? Niye?
Ay niye de oluyor bu arada?
Ha, bunu da hemencik yaptık. Muhteşem. Arkadaşlar bunu da yapalım, videoyu bitirelim bakalım. Anladım.
Lam lam.
Dur.
Lama. Lama. Mal.
Oyuna küfür var.
Lama.
Ama sonra
Mala.
ama sonra
Malı. Mala. Mala mala.
Lam.
Lam dedim.
Ne?
mala
Lala. Mala.
Alam alam alam.
Ala.
yok.
Alma alma alma.
Evet oluyor alma.
Sonra
Ala.
Ama değil.
yapmışız amayı.
Ala ala.
Allah. Evet arkadaşlar, bugün bir videonun sonuna geldik.
Ala.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.